La oğlum öteki. Böyle iyi mi Fato?
Ya otursanız daha iyi olacak çocuklar.
Hadi oturalım. Gel ulan. Evet.
Çekiyorum.
Fato, arkaya manzara resmi koyacaksın değil mi?
Ama manzara onun tarafında olacak. Benim tarafa silah resmi istiyorum.
Ayrı ayrı çektirseydiniz daha kolay olurdu.
Yok yok, böyle iyi.
İyi.
Hatıra olur.
Siz bilirsiniz. Çekiyorum, gülümseyin.
Vedat'cığım. Hop. Ay canım.
Canım benim.
Bir çay rica ediyorum şefim. Demli olsun please.
Please. İlla bir nınını çıkaracaksın yani değil mi?
Ula kaç haftadır geceleri nınınıya gidiyorum diye bizi yutuymuşsun ya. Meğer ne güzel çalışıyormuşsun işte.
Ne yapayım oğlum yeter be, Allah Allah, ekmek parası bu. Ne konuşuyorsun?
Aa, ne ayıp. Müşteriyle büle mi konuşulur be ya?
Bana bak. Garson bey evladım. Patronun nerede seni şikayet edeceğim.
Bir şey mi vardı şebek oğlan?
Şebek oğlan mı? Çok yakıştı valla. Şebek oğlan, şebek oğlan.
Kalbimi kırıyorsunuz Foto Foto Hanım.
Aslında kafanı kırmayı istiyorum ama o kadar kalın ki. Hadi hadi hadi. O bisküvi tahtalardan var mı yanında Seyfi?
Aman be boş ver. Bak elini Vedat'a bulama. Çamaşır suyuyla falan bile zor çıkıyor bu Vedat.
Kaldır kolları. Geç. Sen de.
Kankacığım temiz mi çıktın?
Ha? <clears throat> Geç. Bu ne Naci?
Takvim.
2006 takvimi mi? Şimdiden çıkmış mı?
Yok. 2003'ün.
Salak mısın oğlum? Eski takvimi ne yapacaksın?
Kantine asacağım. Üzerindeki resimler çok güzel.
Ver bakayım şunu. Ne resmiymiş onlar? Ver.
Hay be! Kızlara bak!
Sen bunu kantine as, ben de seni su deposuna asayım. Geç çabuk.
Komutanım, Şubat ayını bıraksanız tam benim tipim de. Komutanım.
Vedat.
Ocak da olur.
Geç sen de. Yürü.
Takvimimi aldı ya.
Oğlum sen de adam gibi bir şey getirseydin.
Kantinde fena mı olurdu lan?
Eyvah. Ulan Gökhan'ın kuponunu yatırmayı unuttuk.
Ula kafamızın etini yer şimdi ha. İzin alıp şu kuponu yatırmaya mı gitsek?
Ha, oğlum hiç şansımız yok. Ahmet Başçavuş pataklar hepimizi.
Ah, al abi al. Geçen hafta oynamıştım, bir halta çıkmadı zaten. Ver işte.
Ula tarihine bakmaz mıyım?
Ya boş versene abi. Gökhan'dan bahsediyoruz be. Hayatta anlamaz o.
Doğru.
Hadi be. Hadi oğlum vur şuna be. Vur lan kafayı.
Heh.
Allah kahretsin.
Tosunum. Sen kantini devraldığından bu yana sanki bizim takım daha iyi top oynamaya başladı.
Maksat müşteriye hizmet. Hem teknik direktörle de anlaştım ben.
Canım. Tosun o ne?
Nasıl? Güzel ama değil mi?
Ula Ahmet Başçavuş'tan nasıl aldın onun ceriyi?
2 tane almıştım. Bunu koynumda sakladım.
Vay sidikli vay.
Aferin la uyanık.
Bu deline para deyince Kayseri'nin aklı çalışmaya başladı be ya. <laughs>
Terbiyesiz.
Çakal. Aferin, aferin.
Hamza abi, Ahmet Başçavuş seni çağırıyor.
Hadi bakalım hayırlısı. Nerede, odasında mı?
Hayır, nöbetçi subay odasında.
Hem de orada. Bir bakayım bu ne istiyor bu kısa kabus.
Bir bak istersen. Ya başlayacağım şimdi maçınıza ya. Hadi abi sonuçları versinler ya.
Ya sana çıkmaz. Ya büyük ikramiyenin aylara çıktığı görülmemiş şey.
Hadi lan oradan.
Bak bak çıkar belki.
Geçen hafta çıkmamıştı, bu hafta çıkar.
Çıkarsa lokanta zinciri açacakmış göğe.
Açacağım vallahi oh.
He, açarsın. Zor biraz. Hele bir tuttur da rakamları.
3, 9, 15, 26, 45, yavaş, 46, tuttu. Tuttu.
Cumhur'a bak.
Tuttu.
Dur lan.
Yavaş. Oh, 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 yavaş, yavaş,
Dur ya, ne oluyor?
Cumbo, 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 Cumbo. Yavaş, yavaş. Tutma belki.
La bir dur, la uşağım.
Bilet çıktıysa öyle mi oynanılır? Yavaş.
Ya kupon çıktıysa öyle mi çekilir? Dur.
Oğlum ne halt edeceğiz vallahi be ya.
İkramiyeyi kazandım diye aklını yedi herifçi oğlu.
Şşt, hala dans mı ediyor avluda?
Yok. Koşarak yemekhane tarafına gitti.
Ah,
Geri de gelmedi.
Ya eyvah ki de eyvah. Şimdi söylesek daha kötü. Komaya gider vallahi.
Şşt, alıştıra alıştıra söyleyeceğiz artık.
Tamam.
Bakın arkadaşlar bunun başka bir yolu yok ha.
Doğru söylüyor.
Ulan hadi acıdım size ha. Alın bakayım.
Bu ne oğlum?
Mandalina. Ya kendime ayırmıştım ama size getirdim. Ben nasıl olsa mandalinayı bahçesiyle satın alırım artık.
Ya Cumbo ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ya konuşma la bebeğe bak ya. Hadi inin hadi. Hadi bakayım başımın gözümün sadakası olsun. Hadi bakayım hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Ne yapacağız?
Yiyelim bari. Sonra konuşuruz.
Yiyin, yiyin, afiyet olsun.
Çekirdeksiz mi bunlar?
Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne sinir bir şey bu? Hayret bir şey.
Komutan geliyor Hamza, çabuk!
Emredersiniz komutanım.
Dikkat!
Tüh be!
Aa, anladım. Beni korkutmak için yaptınız. Ben de harbiden korktum ama... Yani yok. Tebrik ederim. Çok güzel korkuttunuz. Geçmiyor. Demek ki korkunun hıçkırığa faydası yokmuş.
Allah Allah. Ula geçmesi lazım idi.
Yeterince korkmadı demek.
Yok yok. Sizin kabahatiniz yok. Elinizden geleni yaptınız. Ben ömrümün sonuna kadar Jumbo'nun hıçkırık lanetiyle yaşayacağım. Biz Cihaz'la da o yüzden bozuştuk be. Ağı tuttu. Şişik Jumbo.
Ula esas sayısalın çıkmadığını öğrenince ne edeceksin bunun lanetini?
Bana ne be? Ben ilgilenmiyorum onlarla kardeşim.
Etrafınızda olan olaylar sizi ilgilendirmiyor mu?
Evet ilgilendirmiyor. Benim derdim kendime yetiyor şu anda kardeşim.
Aklınız hep dertlerinizde mi?
Aynen öyle. Ya ne sizli bizli konuş... O ne lan?
Depresyon testi.
O.
Bakın öbür soru. Hayatın bütün yükü sizin omuzlarınızda mı? Evet.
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 Her gününüz birbirinin aynı mı?
Evet.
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 Gece uyumakta, sabahları uyanmakta zorlanıyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hep başkalarının istediği gibi mi yaşıyorsunuz? Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Üstlerinizi ya da amirlerinizi memnun edememekten korkuyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet. Sürekli geride bıraktıklarınızı mı özlüyorsunuz? Evet.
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 Yediğiniz yemekten tad alamıyor musunuz?
Evet,
Evet.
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 Şişik.
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Gelin öpebilirsiniz.
Ne diyorsun babacan be?
Depresyondayız. Bak diyor ki, bu sorulardan üçüne cevabınız evetse depresyondasınız demektir.
Ne üçü babacan? Biz 13'üne birden evet dedik. Çoktan depreşmişiz biz.
He. Uy, depresyona mı tutulmuşuk?
Kuş gribi gibi bir şey mi ola bu?
Kuş gribi değil. Depresyon gribi babacan. Bak psikolojikman delilik ha.
Uy başıma gelenler.
Ya Vedat sen depresyona girecek adam mıydın be şaşkın?
Ya sen arıza Hamza? Sen ellerin arızası. Depresyona da mı girecekti be?
Alev hemşireye gidelim. Bize ilaç milaç bir şeyler yazsın.
Uşaklar, benim nöbetim bitmesine az kaldı. Ben de bekleyin ula.
Tamam canım. Biz depresyondayız. Bekliyoruz.
<laughs> Oğlum hadi bekliyoruz. Çabuk tut şu nöbeti be.
Ulan yuh size be, yuh be. Hiç mi takvimde kız resmi görmediniz, hepiniz bakarsınız böyle. Oğlum indir şu takvimi. Bak komutanlar görürse fırçayı yersin vallahi.
İyi de asker kantini burası. Onlara ne?
Oğlum sen salak mısın? La Ahmet Başçavuş gelirse yersin fırçayı vallahi. İndir şunu.
Aman be.
Ha. Baksana Gökhan uğradı mı bugün?
Uğradı. Bir isteğin var mı dedi. Ben de lahmacun isterim dedim.
Oğlum abire bir şey isteyip durmayın şu herifte ya. İkramiyeyi kazanmadığını vallahi öğrenince çıldıracak herif ya.
Ben söyleyemem. Sen söyle.
Tamam ulan. Söyleyeceğim. Zaten kuponu yatırdım diye ben de değilim. Tamam ben söylerim.
Ben de değilim.
Oğlum bu albayın şoförü var ya, çok kral çocuk ya. Sıcak sıcak yetiştirdi lahmacunları vallahi.
Hadi söylesene.
Aç şunu. Kesene bereket Gökhan kardeşim.
Hadi hadi yumulun yumulun. <laughs> Oh oh.
Aha.